Behçet dışarı attı. Oyun kaleden başlayacak. Şu an maç dört iki. Mücadele çok zevkli. Maçta eğlenceli şeyler oluyor sayın seyirciler. Gökhan Yıldırım sağ kanada oynadı. Enişte. Enişte top aldı. Gökhan Yıldırım'a baktı. Aşağıda Gökhan Baran. Baran kale karşısına aldı. Sol ayağını aldı. Fakat topu yakalayabilecek mi? Müdahalesi yerinde değil. Nereden tutuyoruz lan bunu?
Şurada abi, şurada şurada.
Şuradan tutayım.
Öyle rahatsız eder sağda abi sağda.
Oğlum böyle daha iyi la, dur. Bilseydim böyle olduğunu hep böyle tutardım. <clears throat> Saruhan, yo yo böyle iyi. Saruhan top aldı. Saruhan içeri oynadı. İzzet, İzzet göğsüyle indirdi. Berkan girdi araya. Berkan topu şişirdi. Top şu an enişte de kaldı. dört ikilik maç devam ediyor. Enişte aldı topu, yürüyor. Enişte kale karşısına aldı. Enişte içeriye oynadı. Kaleci müdahalesiyle top son anda korner. dört iki. Maç güzel, zevkli mücadele. İki taraf adına da gerçekten beklenen maç oldu. Gökhan Yıldırım aldı topu. Yıldırım arkadaşlarına bakıyor. Yıldırım, Yıldırım araya girdi. Tek oynadı. Güzel bir hareket fakat Beşik girdi araya. Gökhan ba Gökmen Baran kaptırdı. Top Saruhan'da. dört iki devam ediyor maç. Saruhan çok güzel oynadı Behçet'le. Behçet, Behçet geçti. İlk, ilk, ilk müdahale başarılı. İkincisi de başarılı. Behçet vurdu kaleye. Korner. Saruhan can top istiyor. Saruhan Behçet'le oynadı. Behçet, Behçet pasını aktardı. Oğuz Mantı stil verdi. Oğuz Mantı acele etti. Oğuz Mantı. Ya, yapma bu hareketleri Oğuz Mantı. Çok güzel bir pas verdi adeta alat dercesine, kaleci araya girdi. Top şu an Oğuz Mantı'da. Oğuz Mantı arkadaşlarına baktı. Oyunu başlatıyor. Orta saha boş. Orta saha düştü. Oğuz Mantı araya oynadı. Tutamadı Saruhan ayağında. Şu an top İzzet'te. Fakat bir el müdahalesi var. O oyunu kesiyor. Oyun müdahalesi var var. Oyunu kesti. <clears throat> İzzet aldı. Arkadaşlarına oynadı. Sağ tarafta Behçet. Behçet aldı topu. Behçet. Behçet, Behçet. İki tarafta boş Behçet. Sağ Saruhan, Saruhan sülü verdi. Top şu an kimde? İzzet'te. Can'a, Can'da Can son atak vurdu ve gol. Geçerli değil. Zil çalmıştı. dört iki bitti. Can, Can alalım röportajını kardeşim.
Kardeşim bugün iyiydik. Tek farkla yenildik ama olsun. Ne diyeyim, her şey Yalçın'ın suçu ama neyse.
Tamam, güzel.
Oo, kamera falan da var mı?
Kardo, bugün kazandınız. Röportajınızı alalım.
Trans transferimdeki ilk günümdü. Gol attığım için mutluyum.
Abi yukarıya kamera gözüksün.
Evet, sizi alalım.
Kardeşim.
Her zaman olduğu gibi gene Gökhan Yıldırım bana pas vermedi. Bak Gökhan Yıldırım.
Gökhan Yıldırım.
Pas vermedi. Orada verseydi maç koptuydu.
Kardeşim kaç tane
Ama
Abi imza alabilir miyiz?
maçın maçın başlayacak.
Abi imza alabilir miyiz?
Semih, Semih.
Şu an Behçet Fenerbahçe formasını göstermeye çalışıyor ama bilmiyor ki bir Galatasaray'la konuştuğunu. Fakat neyse.
Çok güzel maç oldu. Herkesin ayaklarına sağlık.
Sağlık.
Çok tatlı maç oldu. Fair play.
Fair play. Güzel maçtı. Sizin alalım röportajınızı.
Çok iyi bandı. üç puan oynadık. dört tane topum direkten döndü.
Güzel maçtı.
Girmedi ama yapacak bir şey yok. Güzel maçtı.
Gali galibiyeti takım kaptanımız enişteye armağan ediyoruz.
Herkesin ayağına sağlık.
Goller enişte için.
Oğlum dört tane topum direkten döndü.
Kardo çanta nerede?
Ö- Önde önde gel gel gel. Burada abi, burada abi.
Gel gel. Arkadaş almış.
Soyunma odasından kamerayla.
Kapatayım mı abi?